Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte size zengin hesabı tanıtacağım. İlk profilden başlayalım. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Kupası biraz düşük. Bir ara kupa kasarım. Şimdi kostümlere geliyoruz. Kostümlerde çok şey var. Mesela arkadaşlar, Mecha Crow çok güzel. Ve Robo Mike. Sonra gizemli kostümlerden Baykuş Shelly, Hayalet Dalgıç Crow, bir de Çöpten Artı. Destansı kostüm zaten çok yokmuş ya. Azmış. Aşk Meleği Piper, CCTV Poco, Frank Byron, Cupcake Daryl, Kara Peri Janet. Bir de son bir tane daha olması lazım. Loki Chester. Başka var mı ona bir bakalım. Tamam, başka da yokmuş. Bu da şekerleme Rosa. Şimdi Süper Ender kostümlerde Bekçi Bibi, Borsacı Pam, Brock sahilde, DJ Frank, Hayalet Squeak, Kırmızı Büyücü Barley, Mortis sahilde, Yakışıklı Colt, Zalim Bibi, bu kadar. Zaten Ender kostümleri saymama gerek yok artık. Yeni gelen kostümlerden de hiçbiri yokmuş bende. Hatta şunları, evet. Makaron Miko varmış ve Kaplan Leon zaten vardı da grafisi aynı. Stranger Things'lerden Lil Das varmış. Tam Profesör orada. Evet, görüyorsunuz zaten 12 tane. Ondan sadece rozetler falan filan. Böyle. Şimdi savaşçılara geçelim. Şöyle kostümlerini de göstereyim. 9 seviye. Nita. Böyle kostümlerini de göstereyim. Colt. Direkt Max zaten. Çok seviyorum. Bull. Brock. El Primo. Barley. Sessiz ay Poco işte. Rosa. Jessie. Jessie'nin hiç kostümü yokmuş. Dynamike, Robo Mike var. Tick.
8 bit. Hayalet dalgıç. Ay direkt Rico işte ya. Hah, Daryl. Penny. Gold. Ay Carl. Jackie. Gus. Bo. Stu. Piper. Frank. Bibi. Zaten artık siz görüyorsunuzdur. Ve Draco var özel olarak. Aralarından. Yani böyle diğer karakterlerin hiçbiri yok. Zaten böyle. Şimdi ne kaldı? Kulüp kaldı. Zaten kulüpte kötü. Böyle. Zaten benim kulübüm değil. Zengin hesaptaki. Ama şimdi zengin hesaptan arkadaşlar kendi ana hesabım, yani ana hesabımdaki kulübe geçeceğim. O zaman hemen geçip geleyim. Ve evet arkadaşlar, şimdi kulübe katıldım. ENES_BRAWL_STARS adlı bir kulüp. Şimdi kişilere göstereceğim. Benim ana hesap var. Şu. Sonra annemin hesabı var. Annem şu anda aktifmiş maşallah. Oynuyormuş şimdi. Şimdi açıklamayı okuyorum. YT kanalıma abone olanlar gelsin. Çeşitli oyunlar oynarız. İlk 3 kişi bay, yani başkan yardımcısı. Yok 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 istemem. Yani böyleydi. Çantalarda bir şey olmuyor. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Oo, yeni savaşçı teklifi. Güzelmiş ama elmasım olsaydı alırdım. Şimdi altınım varmış arkadaşlar, 1000 altınım. Ben altın biriktirmek yerine savaş, yani seviyesi düşük olan savaşçılarımın seviyesini yükselteceğim. Mesela bir 4 yapalım en az. Sonra Penny. Seviye göreydi. Tüm karakterleri şimdi 4 seviye yapalım. Hatta 5 seviye yeter mi ki? Deneyelim. Piper. Yetmeyecek gibi duruyor. Ama neyse. Şansımızı deneyelim. Evet, yetmedi. Neyse. Çok azıcık kalmış zaten. Yani çünkü arkadaşlar benim amacım zengin hesapta bütün kostümleri alıp ve hesapta maxlayıp bitirmek. Ama para sıfır, yani hiç para harcamadan yapmaya çalışacağım bunları. O yüzden biraz daha zor olacak. Yani hiç para harcamadan daha. Benim cevherim biraz fazlaymış ya sanki. Şunlardan alabilir miyim ki? Bir tane süper ender kostüm. Bakacağım kaç tane elmas istiyormuş. Mesela diyelim şunu almak istiyorum. 10 elması tamamla diyor. Tamam. Buradayken bir de tane kostüm alalım.
Şimdi güzel kostümler var aslında. 100 tane kostüm arasından bir tanesini seçeceğim. Oo. Ya aslında var ya, Jess'in hiç kostümü yok mu? Yoktu aslında. Onu alabilirim. Romantik Mike bedava satılıyordu. Nerede? Oy. Mürekkep balığı Jack'ini alacağım ben. Jack. Çok güzel bir kostüm bu da. Hemen fotoğrafı çekeceğim. Allah an olarak kalsın. Çektik. Şimdi seçe basacağım. Evet, tane de öyle bir şey geldi. Tamam, cevherimizi harcadık. Altın da bitti. Tek güç puanı kalmış. Neyse, böyle bir videoydu arkadaşlar. Zaten mega görevleri tamamlamaya çalışırım. Böyle. Ya şimdi evet bu dursun. Lan. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadarlıktı. Bir dahaki videoda arkadaşlar kupa kasma videosu çekeceğim. Hoşçakalın.